Merhaba arkadaşlar. Açık öğretim liseleri 2. dönem sınav sonuçlarınız bugün açıklandı. 21 Nisan'da açıklanacaktı. Bir gün gecikmeli açıklandı. Sınav sonuçlarınızı artık öğrenci sayfalarınızdan bakabiliyorsunuz. Öğrenci sisteminize giriş yaparak sınav sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Öğrenci sisteminize girdiğinizde artık sınav sonuçları burada görünüyor arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Hemen şöyle kısaca bakalım. Sınav sonuçlarına bakarken nasıl bakıyoruz? Puanı yazan kısma bakıyoruz. 50 ve üzerinde puan aldığımız dersleri geçmiş oluyoruz. Mesela tarih 3 dersini bu öğrenci geçmiş, 60 almış. Tarih 3 dersinin kredisi kaç? 2 kredi. Bu dersten 2 kredi almış. Bu derse baktığımızda bu dersi geçememiş. Bu dersten de geçememiş. Başarısız olduğunuz ders zorunlu bir derse, yani ortak ders ise bakın bunlar ortak ders. Bu derslerden diğer sınavda tekrar sınavına girmeniz gerekir. Başarısız olduğunuz ortak derslerden tekrar sınava giriyorsunuz. Bu derse baktığımızda bu dersi geçmiş, matematik 4'ü mesela geçmiş, bakın 50 almış, tam 50 ile geçiyor. Bu dersin kredisi kaç? 6 kredi. Bu dersten 6 kredi almış. 2 kredi de bundan almıştı. Şu ana kadar bakın 8 kredi almış oldu. Diğer derslere baktığımızda bundan kalmış, bundan kalmış, bu dersi geçmiş. 2 kredi de bundan almış. Toplam 10 kredi oldu şu ana kadar. Bundan kalmış, bunu geçmiş. Bundan da 2 kredi almış. 12 kredi oldu. Bu dersi de geçmiş. Bundan da 5 kredi almış. Bu dersle birlikte, bu dersi de başarmasıyla birlikte toplamda 17 kredi almış oldu bu sınavdan. Hesaplamalarınızı arkadaşlar buna göre yapabilirsiniz. Puanı yazan kısma bakıyorsunuz. Puanı 50 ve üzerinde olan dersleri geçmiş oluyorsunuz. 50'nin altında puanı olan derslerden kalmış oluyorsunuz ve kaldığınız derslerden hiç kredi alamıyorsunuz. Kaldığınız dersler ortak dersse diğer sınavda tekrar sınavına giriyorsunuz. Sonuçlarınıza bu şekilde bakabilirsiniz. Yine sınav sonuçlarınıza dönem dersleri kısmından da bakabilirsiniz arkadaşlar veya sınav sonuçları kısmından da bakabilirsiniz. Sonuçlarınız umarım güzel gelmiştir. Ne kadar kredi aldınız, kaç tane dersten geçtiniz? Bunları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Peki mezun olduysanız bundan sonraki süreçte ne işlemler yapacaksınız? Diplomanızı nasıl alacaksınız? Kısaca bundan da bahsedelim. Mezun olduysanız arkadaşlar herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bir ay bekliyorsunuz. Diplomanızın basım işlemi bir ay kadar sürer. Bir ay sonra diplomanızı halk eğitimle görüşüp alırsınız. Yani mezun olduktan sonra diploma için herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Sadece basılmasını bekliyorsunuz. Basım işlemleri de bir ay kadar sürdüğü için bir ay sonra halk eğitimle görüşüp diplomanız hazırsa alıyorsunuz. Acil diplomaya ihtiyacınız varsa halk eğitimden veya e-devletten diploma yerine geçerli belge alabilirsiniz. Acil diplomaya ihtiyacınız olursa halk eğitimden veya e-devletten diploma yerine geçerli belge alabilirsiniz arkadaşlar. Diplomanız basıldığında da diplomanızı halk eğitimden alabilirsiniz. Peki mezun olamayanlar için önümüzdeki süreçte ne işlemler var? Ona da bakalım.
Bugün sınav sonuçlarınız açıklandı. Önümüzde 3. dönem sınavı var. 3. dönem sınavı için kayıt yenileme yapacaksınız. Kayıtları arkadaşlar çok yakında başlayacak. Bugün sınav sonuçlarınız açıklandı. Sırada 3. dönem sınavımız var. 3. dönem sınavınız Temmuz ayında olacak ancak kayıtları çok yakında olacak. Gelecek hafta büyük ihtimalle kayıtları başlayacak. Gelecek hafta duyurular geldiğinde kayıt yenileme işlemlerinizi yapacaksınız. Kayıt yenileme işlemlerinizi yaptıktan sonra da sınava kadar hazırlıklarınızı yapacaksınız. Kaydınızı yenileyeceksiniz, derslerinizi seçeceksiniz. Kaydınızı yeniledikten sonra ders seçimlerinizi yapacaksınız. Çok büyük ihtimalle haftaya kayıtlar başlar arkadaşlar, takip edin. Kayıtlar başladığında duyuru yaparız. Kayıt yenileme ilk kez yapacaksanız arkadaşlar halk eğitime gitmenize gerek yok. Sadece ücret yatırıyorsunuz. Kayıt yenileme için halk eğitime gidilmiyor. Sadece kayıt yenileme tarihleri içerisinde ücretinizi yatırıyorsunuz ve daha sonra derslerinizi seçiyorsunuz. Kayıt yenileme işlemleri başladığında zaten bunlardan detaylı bahsedeceğiz. 3. dönem kayıtları başladığında kaydınızı yeniliyorsunuz. Daha sonra derslerinizi seçiyorsunuz. Temmuz ayında da sınavınıza katılıyorsunuz. Mezun olamayanlar için de önümüzdeki süreçteki işlemler bu şekilde olacak arkadaşlar. Gelişmeleri hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takipte kalın. Sınav sonuçlarınız da umarım güzel gelmiştir. Yorumlara yazabilirsiniz. Bizler de görmüş oluruz. Mezun olan arkadaşları da tebrik ederiz. Mezun olduktan sonra tabii ki eğitim hayatınız bitmiyor arkadaşlar. Üniversite okumak istiyorsanız, açık öğretimden üniversite okumak istiyorsanız bu kanalımızın altına inin arkadaşlar. Burada üniversite kanalımız var. Açık Öğretim Fakültesi kanalımız var. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız da buradan bizi takip edebilirsiniz. Açık öğretimden üniversite okuyanlara da buradan yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bu kanalımızı takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sınav sonuçlarınız açıklandı. Önümüzdeki süreçteki işlemlerden de bahsettik. Haftaya 3. dönem kayıtları çok büyük ihtimalle başlayacaktır. Sistemden uzak kalmayın arkadaşlar. Kayıtları kaçırmayın. Kayıtlar için en az 2-3 hafta süre verilir. Öyle kısa süresi olmaz. Yani kayıt tarihlerinde kolay kolay kaçırmazsınız. Öyle 3-5 gün kayıt tarihi olmaz. Kayıt süresi olmaz. En az 2 hafta 3 hafta kadar süresi olur. Kayıtlar başladığında da 3. dönem sınavı için kayıtlarınızı yaparsınız. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.